Merhaba. Bugün yine sizlere ciddi derecede mağduriyet yaratan bir konudan bahsetmek istiyorum. Ben zannedersem işte yedi yıldır falan bu emlak gayrimenkul işleriyle ilgilenmeye çalışıyorum. Bitmedi. Bitecek gibi de durmuyor zaten. Özellikle son dönemde Instagram'da çok fazla bu konuda paylaşımlar görüyorum. Bakın, bizim tiny house dediğimiz, küçük ev dediğimiz yapılar, İnsanlar zannediyor ki, çünkü bunu satan firmalar da istisnalar hariç hepsi için söylemiyorum. Özellikle Instagram'da bazı reklamları gördüğüm için söylüyorum. Ya bunu her yere koyabilirsiniz şeklinde pazarlama yapıyorlar. Ve hatta Instagram'da bu paylaşımların altındaki yorumları görüyorum. İşte şöyle şöyle bir arazim var, oraya koyabilir miyim? Evet diyor, bu temelsiz yapı sınıfına girer, bunu diyor kurabilirsiniz. Aynı şeyi prefabrik yapılar için de söylüyorlar. Yani bu prefabrik ev temelsiz yapı. E işte dilediğiniz yere kurabilirsiniz. Arkadaşlar bunlara kanmayın. Ya bunu söyleyen insan farkında mı değil? Yoksa önemli değil mi diye düşünüyor bilmiyorum. Bakın ben önce yaşadığımı anlatayım size. Hemen peşinden devam edeceğim konuya. Ben de ilk evimi yaptırırken zaten bahsettim, daha önce söyledim sizlere, prefabrik ev yaptırmayı düşünüyordum. Bir firma gördüm. Harika da bir modelini gördüm. Önce oraya gittim. O zaman bu işlerden hiç anlamıyorum. Dedim ya bunu bizim oraya yapabilir miyiz? Yaparız dedi. Bir izin, ruhsat falan hiçbirine gerek yok dedi. Bu dedi temelsiz yapı. Aynı şeyi bana söylediler. Bunu dedi getiririz biz bir hafta içinde monte eder gideriz. Çok güzel. Ya neredeyse o dakika alacağım. Parasını verip alacağım. Allah'tan son dakika aklıma geldi. Ya bir gideyim yine dedim belediyeyle bir konuşayım. Kalktım gittim İmar Müdürlüğü'ne, Menteşe İmar Müdürlüğü'ne. Sağ olsun orada bir beyefendi var. Her zaman da yardımcı oldu. Ee, dedim ya böyle böyle bir durum var. Evin fotoğrafını falan çekmiştim. Bunu dedim ben yapmak istiyorum ama dedim. Hani bir şey gerekmiyormuş galiba bunlara. Olur mu dedi. Betonarme ev için ne gerekiyorsa bunun için de aynısı gerekiyor. Ama dedim bu temelsiz yapı. Fark etmez dedi. Konut amaçlı yapılan her yapı imara tabidir. Bakın bunu orada öğrendim. Ve orada o beyefendinin yanından, memur beyin yanından firmayı aradım. Hoparlörü de açtım. Dedim böyle böyle hani böyle demiştiniz bana ama bakın ben imar müdürlüğüne geldim. İmar müdürlüğü diyor ki bu şeye bağlı. İmara tabi, ruhsata tabi. Bu defa bana sorun yok, temelsiz yapı, istediğiniz yere kurabilirsiniz diyen satıcı şunu söyledi. Ya kim nereden görecek, nereye şikayet edecek? Bu defa böyle oldu. Şimdi bunun imara ihtiyacı yok, ruhsata ihtiyacı yok ayrıdır. Kim nereden görecek, kim şikayet edecek ayrıdır. Çok ayrıdır hem de. Ve zaman içinde şunu öğrendim. Belki kimse şikayet etmeyecek, kimse de görmeyecek. Ben de o evi getirdim koydum. Ama oraya elektrik ve su bağlatamam. İskan yok çünkü. Yani ne muski su bağlar, ne ailem elektrik bağlar. Bakın bunların hiçbirinden bahsetmiyorlar. İşte ilanlarda gördüğünüz tiny house'lar da aynı şekilde. Bakın imara tabi. Ya şunu düşünebilirsiniz ya ben gideyim koyayım, işte güneş paneli koyabilirim. Paranızdan olursunuz. Muğla özelinde söylüyorum. Bu işleri çok ciddi derecede üstüne gidiyorlar ki gitmeleri de gerekiyor zaten. Çünkü her yere mantar gibi bu tür yapılar konuluyor. O yüzden ilanlarda bunu dilediğiniz yere koyarsınız. Prefabrik ev için de aynısını söylüyorum. İstediğiniz yere yaparsınız. Bakın böyle bir şey yok. Bunların hepsi inşaat ruhsatına, imara tabidir, izne tabidir. Hem adli cezası vardır, hem idari para cezası vardır.
Yani hem ceza alırsınız hem de yaptığınız yapıdan olursunuz. Bu yüzden bu aldatmacılara gelmeyin. Sizin imarı olmayan, ruhsatla hiç uğraşmayacağından, uğraşmadan yerleştirebileceğiniz tek yapı o iki belgeli, plaka tescilli, tekerlekli yapılardır. Burada da yine bir yanlış anlaşılma var. Yani zannediyorlar ki işte bir yapının altına iki tane tekerlek taktım, tamam ben bunu istediğim yere koyarım. Değil. Bu da yasak. Ya mutlaka mutlaka plaka tescili olacak, trafiğe tescili olacak. Yani araç statüsünde olacak. Bunu da maalesef suistimal ederek satmaya çalışanlar var. Dikkat ediyorum, konteynerin altına ufak bir şase koyup işte iki, iki tane şey koymuş, tekerlek koymuş. İşte e, tekerlekli ev diye satmaya çalışanlar var. Saygı duyuyorum. Ama maalesef işe yaramaz. Yani yine de ruhsat istenir, yine de inşaat izni istenir, imar istenir. Bunlar aklınızda olsun.